Selam millet. YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle hayatınızda ilk defa göreceğiniz efsane şeylere bakacağız. Benim bu aralar çekmekten en çok keyif aldığım videolardan birisi de bu. Böyle birbirinden alakasız, karışık, ilginç videolar izleyip ilginç bilgiler öğreniyoruz ya. Benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Eminim ki siz de en az benim kadar çok seviyorsunuzdur. O yüzden lafı uzatmadan hızlıca videoya geçiyoruz. Her zaman söylediğim gibi eğer bu tarzda içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala ücretsiz bir şekilde abone olmanız, bir tane de yorum bırakmanız yeterli diyorum ve serice videoya geçiyoruz. Şu an göreceğimiz şeyi ben hayatımda ilk defa görüyorum. Robot çalışanı olan bir otel. Muhtemelen koronadan sonra bu otel çıkmıştır. Yani böyle insanlar etkileşime geçmesin, bulaşmasın falan diye. Gördüğünüz gibi bir şey istediğiniz zaman adamlar size bunu robotla gönderiyorlar. Bence süper bir uygulama. Yani efsane bir şey. Ben bunu çalardım ama ya. <laughs> Hani otelin son çıkış gününde çağırırdım, derdim bana şundan lazım. Ondan sonra gelince de onun pilini milini sökerdim, hemen kaçardım. Abi çok güzel değil mi ya? Hani kimseye elini sürmüyorsun, rahat rahat oh ne istiyorsan ayağına kadar getiriyor. Bunu neden görüyoruz? Hiçbir fikrim yok ama hayatımda ilk defa bu kadar fazla beklemiş bir mayonez göreceğim. Yani gerçekten hayatta hiçbir işimize yaramaz ama neden görmeyelim ki? kırk gün oldu, elli gün oldu. Abi bu neden böyle bir hayvan falan çıkmadı, solucan molucan küflenmesi falan lazımdı. Hiç küflenmedi. İğrenç jöle gibi bir şey oldu. Yani merak ederseniz bir gün maya bu mayonez beklerse ne olur diye böyle pis bir şey oluyormuş. Sanırım burada bir havai fişek gösterisi var. Ama tam anlayamadım, böyle bir renkler menkler saçılıyor, bir bir şeyler oluyor. Abi bu nasıl bir havai fişek? Dünyanın en büyük havai fişeğini bir videomuzda görmüştük ama bence bu daha etkileyici. Yani o renklerin falan çıkması çok hoşuma gitti. Böyle gökten renkler geliyor ya. Yine teknolojinin ne kadar ilerlediğini hissettiren bir video. Bu bir lamba, neyin üzerine tutarsanız onun renginde yanıyor. Yani tamam, böyle kalem görmüştüm. Tuttuğun şeyin renginde kalem yazı yazıyordu da. Lamba olması ilginç. Yani her rengi ayırt ediyor, her rengin rengini alıyor. Bu nasıl <laughs> oluyor? Bunu neden yaptınız? Teknoloji nerelere gidiyor ya? Eğer bir gün dövme yaptırırsanız sonra da sildirmek isterseniz önce bu videoyu bir izleyin. Aramızda dövme sildirenler varsa yorumlara bir yazabilir mi? Yani şu olay acıtıyor mu? Bence çok acıtıyordur. Çünkü yani bir lazer teninize bir şey yapıyor. Orası boyası gidiyor. Yani muhtemelen acıyordur orası.
Abi şuna bakar mısın? Tertemiz yaptı ama. Ama bu böyle kaldı. Yani desen, şu an ben deseni görüyorum. O da gidiyor mu acaba? Hiçbir şekilde hiçbir şey bilmiyorum ben bu dövme sildirmeyle alakalı. Ben de belki şunu sildirebilirim ya. Bu artık bana çirkin geliyor. Siz hiç hayatınızda berrak bir buzun üzerinde buz pateni yapmış mıydınız? Yani inşallah bir gün yaparsınız. Çok güzel gözükmüyor mu ya? Bak ağacı sonuna kadar görebiliyorsun. Muhtemelen bir sürü güzel şey görebilirsin o suyun altında. Yani ben daha normal buz pateni yapamadım. Çünkü duramıyorum üstünde. Yapabilirsem bir göle falan giderim havalar soğuduğunda. Çünkü çok güzel gözüküyor. Şu an göreceğiniz şey beni gerçekten çok şaşırttı. Bu standart bir çadır değil. İçeriden dışarıyı görebiliyorsunuz. Dışarıdan içerisi görünmüyor. Abi bunu nasıl yaptınız ya? Bu nasıl bir teknoloji? Yani camlarda falan bu oluyor da bunu bu kumaşta nasıl yaptınız? Bence gerçekten dünyanın en efsane çadırı. Çünkü etraftan biri bir hayvan falan geçtiği zaman siz onu görebilirsiniz. O sizi göremez. Ama ben biraz tedirgin olurum ya o da beni görüyorsa. İnternette şunun videolarını görmüşsünüzdür. Bu yumuşak halde böyle dokunduğunuz zaman sıvı oluyor. Sert böyle <laughs> vurduğunuz zaman katı oluyor. Ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Nişasta falan gibi bir şey duymuştum ama tam bilmiyorum. Böyle yumuşak davrandığınız zaman akışkan ama böyle sertçe vurunca sert. Yani bu nasıl olabiliyor anlamadım. Ben böceklerden çok tırstığım için hayatımda hiç böyle bir güvenin çıkış anını görmemiştim. Ve muhtemelen bu çıkan güveyi siz de hayatınızda hiç görmediniz. Çünkü dünyanın en ilginç hayvanı çıkacak birazdan. Bak. Abi kanatlara bakar mısınız? Bu kelebek oldu şimdi, büyüdü. Şunun güzelliğine bir bak. Yani tamam korkarım, elime alamam <laughs> falan ama şundaki güzelliğe bakar mısınız? Ben hayatımda ilk defa böyle bir kelebek gibi bir şey görüyorum. Yani o bacaklar mı, kanat mı, o ne kadar güzel bir şey ya. Sıradaki videoyu biraz böyle yaratıcılık videosu gibi de düşünebilirsiniz. Televizyonunuzun etrafına bir çerçeve koyarsanız ondan sonra onu tabloymuş gibi de kullanabilirsiniz. Yani açık kapalı, bunu gerçi başka bir videomuzda daha görmüştük. Bak televizyon izlemediğin zaman tablo gibi oluyor. Yani illa bu televizyonu almak zorunda da değilsiniz. Bence kendi televizyonunuzda da olabilir. Yani o fotoğrafı indirirseniz. Efsane bir olay değil mi? Yani siyah siyah orada çirkin duracağına bak mis gibi tablo ya, sanat ya. Yine kimsenin işine yaramayacak, böyle beyninizde boştan yere bellekten <laughs> tüketecek bir video. Gördüğünüz gibi tuvalet klozet şeklinde bir havuz. Yani bunu size neden gösteriyorum ben de gerçekten <laughs> bilmiyorum ama Var yani var artık biliyorsunuz böyle bir şey var. Artık beyninizde dursun bu video bir yerlerde. Bu fotoğrafın çekildiği yer tam olarak eksi kırk derece sıcaklıkta bir yer. Gördüğünüz gibi makarnanızı dışarıda yemeye çalışırsanız böyle olur. Yani bu nasıl bir soğukluk? Abi bunlar duramıyorsa, yani şu yemek orada donuyorsa insanlar nasıl donmuyor? Ben de onu anlamıyorum. Ayrıca bu kadar soğuksa başka ülkeye gitseniz abi, manyak mısınız? O soğukta sizin ne işiniz var ya? Yıl olmuş iki bin yirmi bir. Ben hala uçağa binmedim <laughs> desem ne dersiniz? Ya aslında her sene tatile gittiğimiz yere uçakla gitmeye gerek yok. Çünkü orada havalimanı yok. O yüzden binemiyorum. Abi artık bir bineyim şu uçağa, gözünüzü seveyim. Bir yere gideyim, bir şey yapayım da bir bineyim uçağa ya. Şu an gösterdiği şeyi mesela hiç anlamıyorum ben. Yani uçakta böyle bir kol varmış, bir tablet varmış. Ben anlamıyorum. Ben otobüsçüyüm. Yani <laughs> otobüsün üzerinde şöyle televizyon olur. Muhtemelen de bozuk olur zaten. <laughs> Çekmez hiçbir şey. Ben onu biliyorum yani. Ben bunu bilmiyorum ki. Abi şunu dışarı çıktığım zaman kesinlikle denemem gerekiyor. Şu ağaç dallarını bulursanız gördüğünüz gibi masaya koyduğunuz zaman vurunca dans ediyorlar. Yani o titreşimden hareket ediyor. Çok zevkli görünüyor ya. Şu dalları nerede buluruz acaba? Çam ağacından mı buluruz? Bunu kesin bulmam lazım. Benim bunu denemem lazım. Şu an göreceğiniz örümceği hayatınızda hiç görmemişsinizdir. Kafasında su var bunların. Bakar mısınız şuna? Kafası mı su şeklinde yoksa kafasına su mu konmuş? Hiçbir fikrim yok ama bunların kafasında neden su var? Ayrıca yakından bakınca da çok tatlı gözüküyorlar yani. <laughs> Şöyle şöyle gözleri ama buradan bakınca, yani o kadar yakından bakınca değil, buradan bakınca tatlı gözüküyor. Bunu gördüğümde gerçekten çok şaşırdım. Bunun hangi ülke olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen Mısır falandır. Orada deve berberleri varmış. Adamlar develerin üzerine böyle onların kıllarıyla böyle desenler yapıyorlarmış. Abi neden? <laughs> Yani benim sormak istediğim tek şey bu. Neden ya? Hani şu devenin üstünde şu olmasa ne olurdu? Deve böyle kesilmek istiyor mu? Bir deveye sordunuz mu? Belki deve başka bir modelde kestirmek <laughs> istiyordu kıllarını. Yani bunu neden yaptınız? Tamam eyvallah iyi görünüyor da neden yani? Bence çok gereksiz. Bugüne kadar birkaç tane ikiz arkadaşım olmuştu ama aynı ailede iki çift ikiz hiç duymamıştım. Öndekiler ikiz, arkadakiler de ikiz ve dördü de kardeş. Yani aynı aileden. Nasıl olabiliyor yani, bu nasıl bir genetik? Abi bir ikiz çıktığı zaman bir ikiz daha nasıl çıkabiliyor? Bu abla bir daha doğursa bir ikiz daha mı çıkacak? Şu an kafam <laughs> karıştı benim. Hapishanelerde içeri bir şeyler sokmak yasak. Ama bu kolayla istediğiniz yere istediğiniz şeyi sokabilirsiniz. Çünkü aslında bu bir kola değil. Çevirip açtığınızda bir hazne çıkıyor içerisinden. Yani muhtemelen bunu dediğim gibi hapishanelerde falan kullanıyorlardı. Bence gerçekten zekice bir çözüm ama bunu neden YouTube'a attınız? Bak bu saatten sonra artık sokamazsın ki. Adam her türlü içeriğin içine bakar.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hayatınızda ilk defa göreceğiniz efsane şeylere baktık. Bu video yine benim çok hoşuma gitti. Böyle birbirinden alakasız, saçma sapan, işimize de yaramayacak şeyler gördük. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Eğer siz de beni izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.